Arkadaşlar merhaba. BuraxlerCr kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu an liglerdeyim. 15.000 kupada ve liglerde nasıl oynanır, nasıl hayatta kalır ve karşınıza ne tür rakipler gelebilir, bunu göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi geçen maç ben şey yapmıştım. Arkadaşımın hesabından Pekka destesi oynamıştım. Çok becerememiştim tabii ama şu an kendi hesabımızdan birinci depremle oynayacağız bakalım. Neler olacak, nasıl rakipler karşımıza çıkacak. Şu anda güncel olarak 2. ligdeyim, 3. lige çıkmak üzereyim. Ligin bitmesine 17 gün var. Ben bir haftada 10.000'den 15.000'e çıktım. Hani destem bu arkadaşlar. Bazen çok sıkıldığım zaman bu desteği de oynayabiliyorum. Bina yok bunda. Hani bunlar benim kendi yaptığım desteler. Bu zaten metada bunun silahşörlü ve bomba kuleli versiyonu var. Fakat ben bu desteği Evrimli Fişekçi ve Evrimli Tesla'yı daha çok seviyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Eğer ki çok anti attığı zaman Evrimli İskelet'i de değiştirebiliyorum. Yine çok güzel oluyor. Tabi size kalmış. Ben hızlı deste oynamaya alışkın olduğum için hızlı deste oynuyorum. Zaten geçen videoda arkadaşım Pekka desteğiyle çok da bir güzellik yapamadık yani. Bakalım o zaman videoya geçelim. Oynayalım. Arkadaşlar karşımıza Andrea Paolo geldi. Büyük ihtimalle orospu çocuğu.
Mega Knight'çi.
Evet. Yani verdiği elde gerçekten iğrenç bir el. Hani bir domuz binicisi buz ruhu falan verse. Bak adam tomruk attı arkadaşlar. Adama da kötü el vermiş. Orospu çocuğu, ben Goblin çetesi salıyorum mu amına koyayım şeyden? Ben tomruk attım ya. Bina olarak nesi var acaba? Bina kullanıyor mu? Yüksek ihtimal eline gelmedi binası. Evet, şu an geldi ama domuz binicisi vurur mu kuleye? Vuramadı.
Fişekçi vuracak.
Az vurdu. Şöyle hemen bir Tesla arkadaşlar. Ben bu Tesla konumlandırmasını gerçekten aşırı derecede seviyorum bu arada. Çok iş yapıyor. Özellikle karşınızda binici deprem varsa hani gerçekten en güzel Tesla konumlandırması diyelim bunu. Hani şey falan boş verin siz. Anti deprem konumlandırmasını falan. Anti deprem playlist falan. Orospu çocuğu gibi oynadı kendisi. Şu an tebrik ediyorum kendisini. Arkadaşlar 12 sıra olduğumuz zaman size komboyu göstereceğim. Şöyle yapalım bir. Yiyelim o hasarı. Yüksek ihtimal 3 kere vurur. Yok, 2 kere vuracak. Hatta ikinciyi de zor vurur aynen. Şu arkadaşlar kendisi top atacak. Evet şöyle hemen Valkyrie atacak. Valkyrie attığı zaman fişekçi atacak arkadaşlar. Şöyle. Evet yani arkadaşlar bitti, onu atacak hiçbir şey kalmadı. Şöyle yapalım hatta.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel vurduk. Vurduğumuz hasarı gerçekten misliyle çıkardık diyebilirim yani. Şöyle bir buzruğu atalım. Taciz edelim. Bir şey atmaya zorlayalım arkadaşlar. Şöyle. Kısa olarak kârda olduğum için şu anda şey oynuyorum. Rahat oynuyorum. Eğer top atıyor kendisi arkadaşlar. Halen topu atmayı da bilmiyor arkadaş. Şöyle hemen döndürelim bunu. Ona bir şey atmak zorunda. Yani buz ruhuyla tutabileceğini düşünmüyorum onu. Yani cellatı çöp oldu burada. Gördüğünüz gibi. Yani ne atıyorsun yani? Onu ne yaptın ki mesela? Ne yapacak o domuz minicisi kuleye falan mı girecek? Valkyrie'yi unutmuşuz. Bir şey yapamaz o Valkyrie'yle. Yürüsün artık arkadaşlar şu cellat arkadaşımız. Yürürse çok mutlu olacağım yani. Şu an bir arıza çıkabilir yani. Ufaktan şöyle cellatı tam ortalayabilirsek. Evet, ortalayamadık. Yapacağım işi sikeyim. Şimdi cellat geldi de çok da bir işe yaramadı yani şimdi cellat. Şu an namusum gibi savunmaya çalışıyorum tabii ama. Fişekçi demiş şöyle. Arkadaşlar fişekçiyle çok güzel atak yapabiliriz. Şöyle hemen. Güzel deprem de. Yani kesin harcayamayacağız şimdi. Hayır, çok kötü oldu. Şu an arkadaşlar adam tüm tuşlara basıyor yani. Dur bakalım. Yani onun pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ben tabii de. Çok strese girdi yüksek ihtimal çünkü hiçbir şekilde aşamıyor savunmamızı. Şöyle atacağı Valkyrie kanka. Şöyle bir şey yapalım. Ama tabii hiçbir sike yaramadı. Bari vur savunayım şu fişekçi diyeceğim de. Savunamadım yani. Şöyle arkadaşım savunma yapmaya zorlayalım. Evet, anti deprem attı kendisi. Tebrik ediyorum kendisini burada. Hani gerçekten hani yapmayı bilmesen yarrağı yedik biraz.
Arkadaşlar kazandık. Yani çok zor bir maç olmadı. Hani eğer baştan böyle çift köprüye dönmüş olsaydı kazanabilirdi yüksek ihtimalle. Ama çok sonradan sonradan çift köprüye döndü. Hani bakalım ikinci maçımıza geçelim hemen. Şöyle Iron Man geldi karşımıza. 9 yıldır oynuyormuş şu an Türk kendisi. Şöyle hemen Türk arkadaşımızı. Arkadaşlar Türk arkadaşımız. Harika, gerçekten mükemmel yani. <laughs> Ya oyunun verdiği şey de yani deste de harika amına koyayım. Yani şey en son geliyor elimize. Harika bir bari şeye vursun orospu çocuğu.
Biraz bahsettiği şeyleri göster.
Şöyle o güçlü madencinin önüne geçirebilirsek domuz biniciyi hadi. Çok güzel. Çok harika oldu. İnanılmaz oldu. O domuz binicisi taciz etti kuleyi resmen. Anasını sikti kulenin yani arkadaşlar. Tabiri caizse. Çok güzel oynadık. Şöyle hemen iyi oyundu diyelim. Tebrik edelim. Test atalım çünkü fişekçi atarsan oluyor. Kameramanlık yapar fişekçi. Öyle ama atlamasın onlar ha. Çok mutlu oldum. Evet. Ya arkadaşlar güzel oynadı. Ama yani çok da bir işe yaramadı. Şöyle yapayım. Elinde 7 iksir yok. Yani kesinlikle elinde 7 iksir yok. Ama ben atak yapmamayı tercih edeceğim. İksirin biraz dolmasını bekleyeceğim. Evet. İyi ki öyle yapmışım arkadaşlar. İyi ki diyoruz yani. Şöyle bir Mega Şövalye'yi çekelim buraya. Çok güzel yaptık. Tabii şeye atacak bir şeyimiz kalmadı ama. Domuz binicisine atacak bir şeyimiz kalmadı fakat yeriz. 2 tane hit yeriz yani domuz binicisinden çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle ben bir atak deneyeceğim.
Sen saldır, o saldıramaz.
Şöyle.
Güzel.
Evet.
Şu an saldırmaz.
Çok güzel vurduk oraya.
Evet,
Savunduk arkadaşlar. Arkadaşlar tebrik etti bizi şu anda. Tabii hayran kaldı. Hayran kalmak elde değil arkadaşlar. Tabii kulesi gitti. Tamamdır. Son bir misilleme öyle bu da. Yani herhangi bir şekilde çeviremez şu anda. Şöyle hemen bir test atalım. Onu bakalım.
Ama bitti yani, bakın bir hasar bilemedik. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun en sağlam defansıyla karşı karşıyasınız yani burada. Yani Muhammed Light falan değiliz tabi ama gerçekten aşırı derecede sağlam defans yapabiliriz bu desteğiyle. Yani Türk arkadaşımıza şey yapmayalım. Toksiklik yapmayalım. Şöyle bir golem atalım. King Kong klanından Iron Man'i de yendik. Hemen 3. maçımıza geçelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar Lendario geldi karşımıza. Lendario çok aşırı derecede bir logbait vibe aldım. Bu arada logbait bize hemen hemen anti gibi. Evet, dememizle
Dev kılıcı var bu arada.
atalım şunlardan birimizi.
Bunu yaptım kılıcı
Tomruğumuzu atsak mı atmasak mı arasında kaldım. Fişekçi öldürebilir mi? Öldüremez. En azından cadıyı öldürdü fişekçi. Arkadaşlar fişekçi hiçbir şey yaramıyor. <laughs> Niye böyle? Yani ben anlamadım ya. Kontra atak yapsın. Tamam, silahşör attırdık. Güzel. Yani bu nasıl bir deste oynuyor ben anlamadım. Şöyle hemen bir atak yapalım. Elinde çok iksir yok. Bir anda Mega Şövalye gelecek. Al, amına koyayım ya. Barbarlar attı ya. Arkadaşlar ondan biraz hasar yiyeceğiz silahşörden. Yani sıçtık mı? Yok. Maksimum bir kere vuracak o. Vurmayacak hatta. Arkadaşlar Leandro çok değişik bir deste oynuyor. Ben çok denk gelmedim bu desteğe karşı. Hani elinde çıkmamış bir tane daha kartı var şu anda. Okları var. Hani oklar bize çok anti. Oklar yani benim destemin defansının temel taşı fişekçi. Fişekçi direkt hard anti yani kendisi. Şöyle bir depremleyelim hemen. Yavaş gelsin. Şöyle olsun. Çok güzel. Ama bu şey ölmezse, cadı ölmezse arıza çıkartırım ben. Tamam, cadı öldü. Çok güzel bir atak yapabiliriz bu arada. Aşırı derecede bir güzel atak geliyor ama arkadaşlar okları da misledi, çok güzel oldu. Yani gerçekten bu kadar güzel olamazdı. Şöyle. Çok güzel oldu. Sağdan da çok güzel vurduk. Tam yapabileceği hiçbir şey yok yani şu anda. O dev boşuna bir devdi yani. Bu bomboş bir devdi yani.
Bir dakika nerede?
Hadi.
Çok sinirlendim. Umarım balon gelir de önüne.
Lütfen balon geldi. Balon
Kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu çekişi. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Çalışsın gitsin. Makine. Evet arkadaşlar, Lendario'yu da çok güzel bir şekilde yendik. Yani şöyle bir şey, adamın destesi gerçekten güzeldi. Bana karşı iş yapabilecek bir desteydi ama arkadaş oynamayı bilmiyordu birazcık. Bu yüzden yani tabii herkes güzel oynayacak diye bir kural yok. Kazandık. Şöyle o fişekçiye bir oyun yapabilir miyim diye düşünüyorum. Önüne Valkyrie çekemezse çok güzel olur. Çok güzel.
You're so dull.
Kuleye vurduk. Hem de fişekçisi gitti.
In and out, just like that.
Arkadaşlar şöyle hemen bir güçlü madenci bırakalım. Boss haydut döngüsü oynuyor olabilir.
The crown is calling me.
Fişekçili boss haydut döngüleri çok sıkıntı oluyor. Aşırı derecede.
Too slow.
Evet, direkt basacak. Şöyle hemen düşmemesi için.
Catch me if you can.
Yani arkadaşlar nefret ediyorum. Bakın gerçekten nefret ediyorum. Yani ne yaptın? Ne oldu yani? Bir ton iksir harcadım. Tesla da ölmedi. Ben şimdi kontraya çıkacağım. Sen ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Hani ne atacak? Elinde ne var yani? Ya bakın büyücü atıyor. Oklar attı yani. Ne işine yaradı? Yine bir hit yedi yani. Şimdi o büyücü gelecek. Ben o büyücüye ne yapacağım? Hani bir tane güçlü madenci atacağım. Ölecek. Bakar mısınız? Hala fişekçi atıyor. O fişekçiyle ana kule aktivasyonu yapacağız. O yüzden fişekçi gelsin. Özellikle öldürebilirdim onu. Çok güzel. Bir ana kule aktivasyonu. Arkadaşlar boss haydut elinden çıkartsın diye domuz minicisi attım diyecektim ama umarım bir hit yapar. Yaptı, kıvılcım geliyor. Elinde okları var. Fişekçiyi erkenden çıkarmamam gerekiyor. Önüne boss haydut çıkaracak. Yani ben neyle savunacağım şu anda bilemiyorum.
Let's make this quick.
Bakalım bir. Çok kötü oldu. Arkadaşlar çok güzel savunduk. Yani inanın bana Mega Şövalye de geldi arkadaşlar. İşte ben de diyorum ki ne eksik bu destede. Arkadaşımız harika bir yetenek destesi oynuyor yani. Bu kadar yetenekli desteler oynamayın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani elektro büyücüsü de var. Bir deste bir insana nasıl bu kadar anti olabilir? İnanın bana anlamış değilim. Yani ne atarsa atsın savunuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atak da yapıyoruz. Yani kuleme sadece oklarla vurabildi. İki tane oklarla vurabildi. Ne atacak çok merak ediyorum. Yani boss fight atıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten hani arıza bir deste. Arıza bir yani sinir ya.
Eyes on me.
Arkadaşlar zaten böyle bir orospu çocukluğu ancak şeyden bahsediyor. Arkadaşlar Mega Şövalye açacak kulesine fişekçiyle vurabilmek için namına.
You want to run the clown for me? Really?
Abi çok güzel oldu ya. Gerçekten harika oldu. Vur bir kere de. Harikasın ya. Canımsın sen de vur bir kere. Vur bir kere daha vur. Vur.
Let's steal the show.
Arkadaşlar bu kadar bitti. Gördünüz mü? Bu et orospu çocuğunu nasıl domalttım gördünüz mü? Bakın. Hangi desteği karşı rakip, yani hangi desteği alırsa alsın gerçekten savunma yapabilirsiniz, kazanabilirsiniz. 3. lige çıktık. Usta olduk. Yani bir tek şu destenin hard antisi olarak bir tek kraliyet devi var. Kraliyet devcileri gerçekten aşırı derecede anti buna. Orospu çocukları. Balıkçı tamamen antiliyor. Çünkü sizin kuleye vurmanızın tek yolu domuz binicisi. Hani domuz binicisi bazı durumlarda gerçekten çok işlevsiz kalıyor. Hani domuz binicisinin böyle işlevsiz kaldığı durumlardaysa siz fişekçiyle böyle götüm götüm vurarak veya deprem döndürerek maçı kazanmak zorunda kalabiliyorsunuz. 3 kart döngüsü varken oyun 3 kart döngüsünü kaldırmadan önce ben ana kule arkasından güçlü madenci bırakarak 2 veya 3 kat iksirde iskeletler ve buz ruhuyla ve fişekçiyle kart biriktirme yaparak üst üste farklı köprülerden domuz binicisi bırakıyordum. Ve gerçekten bu da işe yaradı. Fakat yeni güncellemeyle birlikte 3 kart döngüsü ortadan kalktı. Artık 2 şampiyon atabildiğimiz için bu olmuyor. Yani dediğim gibi gördüğünüz gibi karşıma kim gelirse gelsin yendim arkadaşlar. Siz de bu destede ustalaşarak benim gibi oynayabilirsiniz. Çünkü gerçekten her metada iş yapabilen kartlara sahip. Çok çok yönlü bir deste. Yani gördüğünüz gibi Tesla birçok destede kullanılıyor. Fişekçi, iskeletler, domuz minicisi, buzruğu, güçlü madenci. Destedeki her kart farklı destelerde kullanılabiliyor. Ve destedeki her kartın bir rotasyonu var yani. Benim mesela bir ton kart rotasyonum var. Tesla kullanamazsanız top, bomba kulesi, bomba kulesi kullanabiliyorsunuz. Fişekçi kullanamazsanız evrimli fişekçi, evrimli dart kullanabilirsiniz veya desteği ağırlaştırıp evrimli cellat da kullanabilirsiniz. Evrimli okçular da olabilir. Tabii fişekçi kadar iş yapacaklarını düşünmüyorum. Yani iskeletiniz yoksa arkadaşlar siktirin gidin.
Domuz bincisi yerine koç bincisi, koçbaşı kullanabilirsiniz. Tabii domuz bincisi kadar iş yapmaz. Güçlü madencinin çok şeyi yok yani. Bir rotasyonu yok. Güçlü madenci yani şampiyon. Yani arkadaşlar deprem yerine oklar kullanabilirsiniz. Tomruk yerine barbar varili kullanabilirsiniz. Böyle gerçekten çok yönlü bir deste. Çok seviyorum bu deste oynamayı. Son bir maça girelim bakalım. 3. ligde ilk winimizi alabilecek miyiz? Pestroel'le Masturbator geldi. Çok güzel bir deste geldi. Ben şöyle bir başlangıç atağı yapalım. Evet, topu varmış. Ama salarsa o yüksek ihtimal kuleye bir kere vurur. Yine mi vuracak? Vuramadı. Yani az kalsın vuruyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz 8 iksir harcıyorsunuz ama yine de vuracak yani. 6 iksir oluyor. Yine de yani vuracak bir şekilde. Gerçekten harika ya. Bayılıyorum. Evet arkadaşlar, ruh istedi. Ana kule mastürbasyonu yapamadı. Şöyle hemen. Tomruk. Çok güzel. Arkadaşlar destesi döndü yüksek ihtimalle. Şöyle hemen. Çok güzel ya. Şöyle Valkyrie'yi de oraya çekelim. Çok güzel oynadık. Arkadaşlar Goblin çetesiyle aslında tahmin yapmasam iyi olur yine. Ana kule aktivasyon yapmaya çalışalım mı? Çalışmadı. İyi oldu bu bizim için. Köprüden her an kendisi bu arada çok hızlı ve olan toplu şey oynuyor. Logbait oynuyor. Aşırı derece zorlayacak yüksek ihtimalle. Şöyle hemen bir fişekçi atıyoruz. Çok güzel attı fişekçi arkadaşlar. Gerçekten harika attı fişekçi. Ama sen oraya bakma da fişekçi. Çok kötü attı. Neyse en azından prenses atamayacak. Çok güzel vurduk bu arada. Yaklaşık 2000 falan vurduk. Gerçekten harika. Eğer ki salarsa onu şey yapacağım. Bomba basacağım. Gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar çok güzel savunduk. Tomruğumuz elimizde kaldı. Hemen şöyle bir depremli bir atak gerçekleştirelim. Çok güzel, onlar ölecek. Yine bir kere vurduk. Mükemmel. Prenses bekliyorum. Çok güzel. Prensesini attı. O ikinciyi vursun. Bir ana kule aktivasyonu varmış zaten. Direkt Valkür bırakabilir. Evet, direkt Valkür bıraktı. Şöyle hemen Goblin fıçısı. Çeşmeli Goblin fıçısı ne gelir? Tamam, çok güzel. Şöyle arkadaşlar hemen bir atak. Harika. Yani muazzam bir atak yaptık. Valkür gelecek. Tamam, o bir kere vuracak. Çok güzel oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, felaket kulesi olsaydı biz böyle oynayamayacaktık. Harika oldu yani felaket kulesi olmaması bizim için.
Yay.
Hemen atıyoruz. O tomruk vurmasaydı çok güzel olurdu. Fişekçi hala yaşıyor. Vurur musun? Vuramadı. Goblin Fist'i bekliyorum. Tamam, dursun.
Let's go.
Hemen şöyle atıyoruz arkadaşlar onu. Çok güzel, ölmedi. Ama savunamayacak fişekçi. En azından prenses öldürsün. Evet, öldürdü. Ama Valkyrie öldü. Çok güzel. Yüksek ihtimal deprem döndürerek öldüreceğiz.
Yay.
Şöyle bir Tesla kullanmak istiyorum artık. Arkadaşlar Valkyrie attı. Yüksek ihtimal top atacak. Topu öldüreceğiz ve Valkyrie aracılığıyla fişekçi kuleye gerçekten iyi bir hasar vuracak ve kaybetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Master Baiter'ı da domalttık arkadaşlar. Yani burada karşınıza hangi rakip geliyorsa gelsin yenersiniz. Yani burada savunma yapması çok saçma arkadaşlar. Ben anlamadım yani. Neden böyle bir şey yaptı? Roketi de vuramadı zaten kule. Bakar mısınız yani hiçbir şekilde hasar yemedik diyebilirim. Gördüğünüz gibi hani Pekka desteleri oynamak yerine Mega Şövalyeli desteler, İksir Golemli desteler oynamak yerine bu ve bunun gibi hani roket madenci döngüsü de oynayabilirsiniz. Gerçekten çok sevdiğim destelerden biridir. Şu anki hedefim o desteği maxlamak hatta. Dediğim gibi böyle hızlı desteleri fullleyerek, hızlı deste oynamayı öğrenerek hızlı destelerle yüksek kupalara ulaşabilirsiniz. Şu anki hedefim de nihaiye çıkmak. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.